Dostlar, işte bir düşünür söylemiş ya, kuşa yüz diyoruz, balığa da uç diyoruz. İşte bu sözün kanıtlanmış hali gibi. İşte balıklarımız, şöyle göstereyim, çok insanları da almadan. Deniz kenarında ama balıklarımız şu an bir betonun üzerinde uçmaya çalışıyorlar. İnsanlar da bizler birbirimize böyle yapıyoruz işte. Balığa uç diyoruz, kuşa da yüz diyoruz. Halbuki e, kuşa yüz demesek, balığa da uç demesek hayat ne tatlı olacak. Bunu aklımıza sık sık getirelim. Ben e, bunu bazen çok düşünürüm. Bayağı da sık aklıma getiririm. Kuş muyum, balık mıyım? O an durup bakmak isterim. Acaba diyorum kendimi zorluyor muyum? Ya da başkasını zorluyor muyum uçmaya ya da yüzmeye? Bakarım böyle. Lambalar da çok tatlı. Şöyle. Hayat çok zor değil. Biraz farkındalık gerekiyor. Biraz sevmek gerekiyor. Biraz sevmenin dışında da böyle sık sık düşünmek gerekiyor. Ha, düşünmek keyifli bir şey. Sadece bu işte gölge etme, başka ihsan istemem diyen sadece filozofların işi olmamalı bu düşünmek. Bizlerin de her gün düşünmeye, düşündüklerimizi uygulamaya vakti olması gerekiyor. Güzel bir söz var. Benim de web sitemde yazıyor. Ne diyor? Diyor ki bilge, bildiğini uygulayan kişidir. Ben hemen hemen her gün bilgi olmaya çalışırım hayatımda. Bildiğimi uygulayıp uygulayamadığıma bakarım. Uygulayamıyorsam kendime e, bilgi ya da bilgi demiyorum. E, bilgi olduğum zaman da, yani bildiğimi uygulayan kişi olduğum zaman da acayip hayattan keyif ve zevk alıyorum. Bu da yaşam kalitesini artırıyor, mutluluğu artırıyor. Bazen bana işte diyorlar uzun zaman görüşmediğimiz insanlar, ay efendim ne yaptın, çok güzel gözüküyorsun, çok iyi gözüküyorsun bilmem ne. E, herhangi bir şey yapmıyorum. Sadece zihinsel olarak güzel düşünmeye, güzel düşündüğüm güzel uygulamaya çalışıyorum. O da ayrı bir keyif ve mutluluk yaratıyor. Tabii ki sizin keyifli ve mutlu olduğunuz, hayatınızdaki şeyleri güzel yapabildiğiniz tikleriniz arttıkça da, yani tik derken hani bir şey yaptığınız zaman bu oldu, bu halloldu diye tikler koyarız ya, ben hemen hemen bir şey koyarım öyle, şunu oldu, bunu bitirdim diye. Bakın burada da çok güzel bir müzik çalıyor. Onu da dinlemeye fırsat vereyim. Dolayısıyla yaptığım tek şey düzgün yaşamaya gayret ediyorum. Her gün düşünüyorum, her gün düşündüğümü uygulamaya çalışıyorum. Ortaya da işte Şükran Aydın'ın kendi, kendiceliği çıkıyor. Ee, bu da bir ruhsal bir dinginlik, fikirsel bir rahatlık, bedensel bir huzur getiriyor. O da herhalde bir şekilde dış görünüşe, fiziksel görünüşe bir şekilde yansıyor. Sizi mimoza ağaçlarının şu daha yakın plan şu güzelliğiyle ve müziğin keyfiyle bir iki saniye baş başa bırakayım.
Yani Allah ne kadar güzel nimetler yaratmış. Hoş. Yani bu güzelliklere sahip olmak, tanık olmak, eşlik etmek, bunları görmek, hissetmek de inanın böyle parayla değil. İşte ben bugün bir fotoğraf gezisine katıldım, ücretsiz. İşte se- seçiyorsunuz işte hangisine gitmek istiyorsunuz. Gittiğiniz yerlerde işte fotoğraf çekmek istediğim bu yere, daha doğrusu video çekmek istediğim bu yere rica ettim, çekebilir miyim? Tabii dediler. Yani siz bir şeyi doğru dürüst rica ettiğiniz zaman size hayır diyen çok az kişi olur bu hayatta. Deneyin, görün. Şu daha açmış olanı. Çoğu kez biz bir şeyleri doğru ve dürüst bir şekilde yerinde, zamanında güzelce talep etmediğimiz için erişemeyiz. Aslında e, bu çok mümkün olan bir şey. Yapın, görün, deneyin. Denedikçe buraya da yorumlarınızı yazın. Bakalım dünden bugüne hayatınız ne yönde değişiyor. Öpüyorum, hoşça kalın.